Evet, herkese merhaba değerli izleyenler. Kameraman arkadaşlarım Hakan Kalkır ve Mert Ergenç'le beraber Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ndeyiz. Yanımızda Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen var. Sayın Büyükerşen'le bugün programımızda siyaseti konuşacağız. Türkiye siyasetini konuşacağız. Önümüzdeki günlerde Türkiye bir seçime gidecek. Sayın Büyükerşen bu siyasi atmosferi nasıl değerlendiriyor? Bunları konuşacağız bugün programımızda. Evet hocam, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Tabii hocam, siz uzun zamandır siyasetin içindesiniz. Birçok seçim gördünüz. Şu anda da Türkiye yakın bir zaman sonra bir seçime gidecek, genel seçime gidecek. Ama şu anki seçim atmosferini çok heyecansız değerlendiren insanlar var. Böyle yorumlar yapılıyor. Özellikle vatandaşın, kamuoyunun çok heyecanlı olmadığı söyleniyor. Siz şu anki siyasi atmosferi, seçim atmosferini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında söylediğiniz yorumlar çok doğru. Çünkü son anayasa referandumundan sonraki yıllar içerisinde Türk halkı, Türk seçmeni çok yoruldu. Öyle bir süreç yaşadık ki tek adam süreci, her alınan karar her gün sabahleyin ayrı, öğlen ayrı, akşam ayrı. Televizyon haberlerine baktığınız zaman bunu görüyordunuz. Öylesine sert bir siyaset sürdürüldü ki tek adam tarafından ve bitap düştü Türk halkı. Sert konuşmalar, alışılagelmiş siyasetçilerin son derece topluma örnek olacak şekilde kullanabilecekleri ifadeler adeta bir kavga üslubu içerisinde gündeme getirildi. Ayrıca bu siyaset konuşmalarının vatandaş üzerinde bıraktığı yorgunluğun ötesinde bir de ekonomik yorgunluk, dört nala gelen bir ekonomik yorgunluk, ekonomik bunalım. Onun arkasından uluslararası siyasette Orta Doğu gibi bir coğrafyada Türkiye'nin bütün Orta Doğu ülkeleri arasında lider olması lazım gelirken her geçen gün bunlarla yapılan kavgaların sonucu Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh dış politikasının terk edilmesiyle birlikte Türkiye'yi adeta yalnız bıraktı. Dostları, etrafı, çevresi, yakın ve uzak çevreleri, dostları hepsi Türkiye'nin bu haline uzaktan bakar ve de hiç de hoşlanmaz. Onunla olan münasebetlerini gerer duruma düştüler.
Bunun arkasından Covid denilen bir salgın geldi. Covid'in beceriksizce yönetilmesi nedeniyle o ayrı bir yorgunluk yükledi Türk seçmeninin omuzlarına. Yetmedi. Dört nala koşmaya başlayan ekonomik güçlükler ve afet, büyük deprem afeti belimizi adam akıllı büktü. Bundan dolayı insanlar da coşkularını dile getirebilecek, isteklerini sevinçle, hevesle haykıracak durumdan çıktı. Onun için dediğiniz doğrudur. Heyecan kalmadı bu seçimlerde. Hele seçimin dar bir alana sıkıştırılması vatandaşı iyice kendi düşüncelerini, duygularını meydanlarda ifade etmekten alakoydu. Sadece televizyonlarda siyasetçilerimizin yaptığı konuşmalarla gazetelerimizde sürdürülen siyasi görüşler ve tartışmaların ötesinde ne yazık ki böyle bitap bir şekilde yeni bir genel seçime gidiyoruz.
Tabii hocam şunu da merak ediyorum. Şimdi CHP'nin vizyon belgesi açıklandı Aralık ayında. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu o vizyon belgesi açıklanırken Türkiye hayalimiz için yola çıkıyoruz diye bir ifade kullandı. Siz Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını nasıl görüyorsunuz? Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına dair hayaliniz neler peki?
Efendim, Türkiye'nin ikinci yüzyılın sadece benim değil, bütün Türk halkının hayalleri süratle gerçekleşmeli bu seçimlerin sonucunda. Bunu yapmak zorundayız, gerçekleştirmek zorundayız. Çünkü Türkiye'nin gidişi hem içeride siyasi olarak hem dışarıda uluslararası siyaset açısından hem ekonomik açıdan hem de toplumun yükselmesi, ülkenin kalkınması açısından çok ivedilikle ele alınıp yeni baştan gözden geçirilmeli diye düşünüyorum. Çünkü gidişimiz hiç iyi değil. Daha doğrusu iflasa doğru giden bir ekonomide bütün güvendikleri, güvenceleri orta yerden kalkmış bir siyasi yapı, tek bir adamın ağzından bütün ülkenin koskoca 82 milyon insanın geleceğiyle oynayabilecek kararlar. Zaten mantıken de düşünecek olursanız bir tek kişinin, bir ülkenin, Türkiye gibi kocaman bir ülkenin, kalabalık bir nüfusun bütün sorunlarını, günlük sorunları ve geleceğe yönelik sorunları ile geçmişteki hatalarını telafi edecek politikalar uygulayabilmesi mümkün değildir. Onun için ne yapıp edip süratle biz bu seçimlerde bir değişikliğe ihtiyaç duyuyoruz. O değişikliğin gerçekleşmesi lazım. Bu bir iktidar değişikliği, bu bir rejim değişikliğidir. Baktığınız zaman neden bu değişikliği istediğimizi eğer soracak olursanız, bir kere adalet sistemi, yargı sistemi Türk halkının değişmesini istediği bir yapıda. Onun dışında demokrasi, demokrasi diye yırtındık durduk yıllarca. Demokrasimizden, eski demokrasimizden de eser kalmadı. Tek adam rejiminin getirdiği özgürlüksüz ortam. Basın özgürlüğü yok, söz özgürlüğü yok, davranış özgürlüğü yok. Gençlerin bir araya gelip müzik festivalleri yapmasına kadar bir özgürlüğün bırakılmadığı bir ülkede yaşıyoruz. Bunun ızdırabı çok büyük aslında. Duyuyoruz, hissediyoruz, sabırsızlıkla seçim sandığına gitmeyi bekliyoruz.
Yani hocam 15 Mayıs'tan sonra muhalefet ya da Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olursa, bir parlamenter sisteme geçiş olursa bu bahsettiğiniz sorunların büyük bir oranda çözümüne kavuşması mümkün mü yani?
Ne yazık ki son anayasa referandumuyla milletçe büyük bir hata işledik. Büyük bir yanlış yaptık. Biz mevcut parlamenter sistemin, yani referandumdan önceki parlamenter sistemin aksayan yanlarını görerek yeni bir anayasa değişikliği ve yeni bir parlamento sistemi geleceğini düşünüyor idik. Ve bu yüzden de tartışmadık bile yeni anayasa ne gelecek, ne getirecek bize diye. Fakat uygulamaya geçtikten sonra gördük ki yeni rejim değişikliği tek adam rejiminin getirilmesi oldu. Parlamenter sistemin eski haliyle de olsa kalmadığını gördük. Biliyorsunuz şimdi başbakan yok. Hükümet adeta memurlardan kurulu, sekreterlerden kurulu bir hükümet. Cumhurbaşkanının istediği zaman tayin ettiği, istediği zaman görevden aldığı bir sistem. Parlamentonun denetleme görevi yok. Parlamento içerisinden seçilmiş bir hükümet, o hükümetin iktidara geleceği zaman eskiden olduğu gibi bir program hazırlardı. Hükümet programı, iktidara gelen ve hükmedecek olanlar nasıl bir uygulama yapacaklar diye bu kamuoyuna, parlamentoda sunulurdu kamuoyuna. Kamuoyu temsilcilerinden oluşan parlamentoya sunulurdu ve parlamento hükümet programını kabul ederdi veya etmezdi. Eğer etmezse hükümet yeniden kurulur, yeni bir hükümet gelir. Onun hazırladığı program dikkate alınırdı. Tabii bu usuller tamamen ortadan kalktı şimdi. Ve mutlak hakimiyet kayıtsız şartsız vatandaşın seçmiş olduğu parlamenterlerdeydi. Bu zaten Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllardan beri ana kuraldır ve parlamentoda da, mecliste de, geçmiş meclislerde de daima duvarda yazılıdır. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diye ve o hakimiyeti sağlayacak olanlar da kayıtsız ve şartsız olarak vatandaşın kendi oylarıyla seçtiği milletvekillerinden oluşurdu. Hükümet onların onayından geçerdi. Hükümete talip olanların programı onların huzurunda tartışılır mecliste, parlamentoda. Kabul edilirse hükümet göreve başlar, iş başına geçer. Eğer kabul edilmezse yeni bir hükümetin kurulmasına doğru giderdi. Bütün bunlar ortadan kalktı. 82 milyon gibi kalabalık bir ülkenin Güçlü bir cumhuriyetin geçmişten bu yana gelirken hataları olan, zayıflayan, yanlış hükümetlerle yanlış ekonomik, yanlış siyasi kararların verildiği, yanlış kalkınma kararlarının verildiği dönemin hatalarını gidermek yerine biz ne yaptık? Biz bütün bu sorunların çözümünü bir tek adama bağladık. Sabahleyin kalktığı zaman hangi kararnameyle neye karar verecek? Öğleye kadar geçen süre içerisinde meydana gelen iç ve dış olaylar karşısında neye karar verecek? Hangi kararnameyle neleri değiştirecek veya neleri kaldıracak? Bunu bilmiyorduk. Akşam da öyle. Ben mesela açıyordum sabahleyin, sizler de öyleydiniz muhakkak. Sabahleyin televizyonu açıyorsunuz, bambaşka bir problem. Tek adamın iradesiyle. Öğleyin açıyorsunuz televizyonu, başbakan bambaşka bir olay. Akşam açıyorsunuz, bambaşka bir olay. Yorgun ve bitkin yatağa giriyorduk. Artık son zamanlarda televizyon da vatandaşlar tarafından sadece tartışmaları izleyip erkenden yatmak veya televizyonlardaki dizileri seyretme tercihi gibi bir yola gitmişti. Bu durum gösteriyordu ki giderek siyasetçilere olan güven, siyasetçilerin söylediklerini dinleyip onda bir gelecek ışığı görmek çok gerilerde kaldı Türkiye'de. O nedenden dolayı Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçildikten sonra nelerin yapılacağını Millet İttifakı olarak çeşitli toplumun çeşitli kesimlerini temsil eden partilerden oluşan Millet İttifakı Uzmanlar Kurulu'yla birlikte bir seneden bu yana çalışıyor. Neler yapılacak, hangi yenilikler yapılacak ve parlamenter rejim nasıl revize edilecek, gerçek demokrasiye nasıl ulaşacağız, halkın özlemleri, halkın şeyleri, istekleri nasıl yerine getirilecek, hatalar nasıl düzeltilecek, neler yapılacak, bunun hazırlığı içindeler. Zaten bununla ilgili bir ittifak da özellikle Millet İttifakı'nda, ittifakını oluşturan partilerde ve onların yetkililerinde, yöneticilerinde, teknik adamlarında mevcut.
15 Mayıs'ta iktidar değişirse Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının ülke yönetimine katkı sunacağını söyleyebilir miyiz? Yani sizlerin bugüne kadar yaptığı projeler ışık tutacak mı iktidara?
Bu seçimlerde önce Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanıp arkasından da parlamentoda çoğunluğu elde edip gerçek parlamenter sisteme, revize edilmiş parlamenter sisteme geçtiğimiz vakit yapacağımız işler gerçekten çok büyük kolaylığa kavuşacaktır. Bir kere kanunların değişmesi lazım. Pek çok kanunun değişmesi lazım. Bana sorarsanız bu partiler kanunu, seçim kanunları, bunlarda büyük değişiklikler yapmamız. Hatta yerel yönetimler başta olmak üzere devletin yapısında çok reformist yönetim biçimleri, modelleri bulup uygulamak zorundayız.
Hocam şimdi biraz da aslında Cumhurbaşkanlığı seçimini sormak istiyorum. 4 tane tabii Cumhurbaşkanı adayı var ama Muharrem İnce'nin adaylığı da çok konuşuluyor. Siz Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığını nasıl değerlendiriyorsunuz? Seçime yakın bir zaman kala adaylıktan çekilir mi sizce?
Efendim, Sayın Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak seçimleri ikinci tura bıraktırma gayretini onun hakkındaki genel kanaatim olan hırsının aklından iki karış yukarıda olmasına bağlı görüyorum. Türkiye menfaatine uygun bir davranış olmadığını düşünüyorum. Halbuki ikinci tura kalmaksızın bu işin birinci turda bitmesi lazım gelirdi. Kaldı ki eski bir Cumhuriyet Halk Partili olarak kendisini vaktiyle Cumhurbaşkanı adaylığı da göstermiş olan partisinin ne karşı duyduğu bir vefasızlıktır. İnşallah ümit edelim ki geri alır, vazgeçtim der. Böylelikle eski saygınlığını, siyasetteki saygınlığını tekrar kazanır diye düşünüyorum.
Peki hocam şunu da merak ediyorum. Şimdi DSP Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğini açıkladı. Hatta DSP Genel Başkanı da şu an AK Parti listelerinden milletvekili adayı gösterildi. Siz de ilk belediye başkanlığını kazandığınızda DSP'liydiniz. Eski bir DSP'li olarak bunu size soruyorum. DSP'nin Cumhur İttifakı'nı, Sayın Erdoğan'ı destekleme kararını nasıl değerlendiriyorsunuz? DSP'liler Cumhur İttifakı'na oy verir mi?
Efendim ben ona bir kere DSP'nin Cumhur İttifakı'nı destekleme kararı DSP'lilerin kararı değildi. Bunun altını çizerek bir kere belirtelim. Çünkü bütün DSP'liler Sayın Aksakal'ın bu kararından sonra hepsi DSP'den istifa ettiler. Ben ayrıca Allah rahmet eylesin rahmetli Bülent Ecevit'in kemiklerinin sızladığını düşünüyorum bu sözle. Dolayısıyla DSP'nin desteği diye bir destek söz konusu olamaz. Kaldı ki bütün benim gördüğüm genç kitlesi DSP'nin ve kökten DSP'li, Ecevit hayranı DSP'liler hepsi Millet İttifakı'nı destekleyeceklerini açıkça her yerde her zaman söylüyorlar. Bana da defaatle söylediler. Aldırış etmememizi söylediler.
Peki hocam tabii seçim yaklaşıyor. Biz biraz geneli konuştuk ama ben Eskişehir'de size sormak istiyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve milletvekilliği seçiminde Eskişehir'de nasıl bir sonuç çıkar? Seçimin matematiği nasıl olur? Cumhuriyet Halk Partisi kaç milletvekili çıkarır mesela Eskişehir'de?
Ben aşağı yukarı 25 yıla yakın bir süredir siyasetin içerisinde bulunuyorum. Ve son mitingde Cumhuriyet Halk Partisi ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun geldiği geçen haftaki mitingde, mitingin olduğu alan Eskişehir'in en büyük miting alanıdır. Orada beklemediğim büyük bir kalabalıkla, büyük bir teveccühle karşı karşıya kaldım. Ve biliyorum aldığım bütün bilgilerde, yani 25 yıla yakın ki siyasi hayatımda edindiğim tecrübelerle şunu söyleyebilirim. Hiç şüpheniz olmasın. Hem Eskişehir'de büyük farkla Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilecektir ve de genel seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi şimdiye kadar aldığı oyların çok çok üstünde birinci parti olarak seçimlerden çıkacaktır Eskişehir'de.
Hocam çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ama son sözleriniz varsa son sözlerinizi alalım, yayınımızı kapatalım.
Son sözüm, bu Türkiye'de rejimi hak, hukuk, adalet açısından, demokrasi açısından, özgürlükler açısından, Türkiye'nin müreffeh bir ülke olabilmesi açısından en büyük rolü oynayacak olan kadınlarımıza ve gençlerimize şimdiden tebriklerimi sunuyor, gözlerinden ve alınlarından öpüyorum.
Hocam teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Evet değerli izleyenler, yayınımızın sonuna geldik. Bugün Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'le Türkiye siyasetini konuştuk. Herkese mutlu günler diliyoruz.